Arada birden herkese selamlar, sevgiler. Bugün bir misafirimiz var. Geçtiğimiz günlerde bizim Engin Tarı baterist. Arada abi dedi konserimiz var gel filan. Ben baktım afişe. Ödül, ondan sonra Funk, Alaturka dedim herhalde ödül deyince ilk defa itiraf ediyorum.
Alaturka.
Bir ödül töreni var zannettim biliyor musun?
<laughs> Karışıyor, karışıyor.
<laughs> Ondan sonra gittim şaşırdım. Çok enteresan bir müzik. Daha sonra paylaşım yaptım. Özelden yazanlar var abi bu kim, nereden, nasıl bir müzik diye. Ondan sonra artık dedim dayanamadım dedim, Ödül Hanım'ı çıkartayım. En azından bir seyircilerimize tanıtalım. O kadar çok yoğun istek geldi ki tanımak istiyorlar. Size Türkiye'den yeni gelmişsiniz. Ben de bilmiyorum sizi.
Yeni. Ben de yeni geldim. Tanımamaları çok normal. Daha 2 aydır kesintisiz buradayım.
Normal tabii. Oo.
Gelip konserler verip geri dönüyordum genelde. Hep bir geliyordum, konser verip geri dönüyordum. Çünkü eşim de çocuğum oradaydı.
Aha.
Şimdi onların aile birleşmesi tamamlandı. Biz geçen aydan beri kesintisiz olarak buradayız ve evet, daha sık konserlerimiz oluyor.
Artık siz de Berlinlisiniz.
O yüzden de daha sık görüşeceğiz.
Tamam o zaman Ödül kimdir? Bir kendinizi tanıtın, bilgimiz olsun hem de arkadaşlarımıza bilgisi olsun.
Ödül Ödül kimdir? Ödül Ankara'da doğdu.
Ben de Ankaralıyım biliyor musun?
Evet, bir öğretmen ve bir işçinin çocuğudur. Bir tane ablam var, küçük minimal bir ailede büyüdüm. Sonra Eskişehir'de okudum, iktisat okudum. Oradan sonra Ankara'ya döndüm. Sonra İstanbul'a gittim albüm. Biliyorsunuz Türkiye'de müzik, sanat işlerinin merkezi İstanbul.
İstanbul.
Ankara ne kadar başkent olsa da müziğin ve sanatın başkenti İstanbul.
Orası.
Doğal olarak yolumuz İstanbul'a düştü. İstanbul'da bayağı uzun bir süre çalıştık. Sonra yolumuz <laughs> Almanya'ya düştü. Ben de yol severim, macera severim, başlangıç severim böyle kurulu düzen insanı gibi değil de yeni bir düzen kurma insanı gibiyim. Ben geldim buraya, ilk Essen konserine geldim. Bayıldım, ay bayıldım. Buradaki izleyiciye bayıldım. Sonra git gel git gel yaparken böyle işte taşınmak ister misiniz? Taşınmalar konuşulmaya başladı. Sonra işte benim de bir oğlum var 8 yaşında.
Maşallah.
Ondan sonra yani böyle iş teklifleri de olunca biz de düşündük, taşındık. Yani onun daha iyi bir eğitim alması için. Bizim için de yeni bir macera. Yani burada festivallerde çıkmak, insan kendini, evet, insan kendini farklı bir platformda bir kere daha görmüş oluyor.
Burada bayağı aktiviteler de var yani.
Aslında kendini bir kere daha gerçeklemiş oluyorsun. Yani o da bir güzel geldi bize. Yani tam böyle işte kurulu düzen, <laughs> hafif emeklilik gibi yaşarken bir anda yepyeni bir maceraya atıldık ailece.
Ama çok mutlusunuz belli oluyor.
Mutluyum, ben mutluyum. Bir de burada çok güzel insanlarla tanıştım.
Şeyde, sahnede belli oluyor.
Şansıma yani.
Evet evet sahnede belli oluyor. Müziğe ne zaman başladı? Neyle başladı? Yani bu tip o bir de o sahnedeki Türkçe, Alman, İngilizce karışımlarını falan fikri size mi ait?
Ay.
O da neden oldu? Özür dilerim lafınızı kestim. Çünkü herkes burada klasik alışmış. Sanatçı çıkıyor, şarkılarını söylüyor ama siz çıkıyorsunuz, kanun bir Türkçe bir açılış yapıyor. Gamze'deyim, deva bulamam diyorsunuz ya da dalgalar.
Derken Hello Sunshine'a dönüyor olay <laughs> falan.
Yani onun buluşu size mi ait yoksa başka bir yerden kaynak?
Ya aslında ben bu gruba sonradan girmeyeyim. Benim eşim grubun kurucularından. Bu grup Ankara'da kuruluyor. Ve Brooklyn Funk Essentials diye bir grup vardı. Laço Tayfa, Brooklyn Funk Essentials.
Ha, tayfayı biliyorum evet.
Bunlar, evet, bunlar aslında böyle müziği yapan ilk gruplardı. Onlardan esinlenerek ama daha böyle popüler şarkılarla yapılabilecek bir şey diye kuruyorlar bu grubu. Benden önce birkaç solisti oluyor. Sonra ben gittiğim zaman tabii ki değişiklikler oluyor.
Eğitiminiz var mı müzikle ilgili?
Yok, ben doğduğumdan beri şarkı söylüyorum. Eğitimimi sonradan aldım. Yani ben önce <laughs> benim ters oldu.
Ha.
Ben önce müziğe girdim. Sonra konservatuar hocaları geldiler. Dediler ki seni biz konservatuvara alalım. Ben dedim ki ben iktisatta 4 sene 5 sene okudum. Yani 4-5 senemi yok sayıp silip tekrar sıfırdan başlayıp, bir de benim ailem memur, yani sıfırdan bir eğitim hayatına 5 seneyi silip tekrar başlatma imkanımız yok, biliyorsunuz normal ailelerde böyle şeyler olmuyor.
Silemem yani. Ara bir de buraya bakın da size görsünler yani.
Şu muhteşem gül yüzümü.
<laughs>
Ya ben bir tek, ya evet bu şeylere çok alışamıyorum.
Aynı sahnede gibi. <laughs>
Yani aslında siz buradayken buraya bakıp konuşma, şu tribünlere oynama işini bir yapsam neler olacak?
Benim işim de bu. Benim işim de bu. En size reklamınızı yaptık.
Ay siz de bana bunu öğretin o zaman. Şu tribünlere oynama.
<laughs>
Ya oraya konuşurken buraya da ama
Ama yani sahnede iyi oynuyorsunuz yani. Sahnede çok iyisiniz.
ya aslında sahnedeki de bilerek yapılan bir şey değil. Çok enteresan o yaratılış meselesi işte.
Evet, insan içinde olması lazım.
Yani ben normalde o şakaları yap desen utanacak birisiyim burada.
Zoraki olmaz.
Mesela şimdi bana o şakalardan birazcık yap desen yani nasıl yapayım falan derim.
Evet. Diye yapamazsın.
Orada bir otomatik pilot var. Yani ben sahneye çıktığım anda tık bir şey oluyor ve böyle bir şey oluyor. Ben de bilmiyorum bunu çok yani.
Şey var orada bizde de vardı sunuculara mesela biz sizin gibi birisini aldığımız zaman bir yerden bir şey yakalarsak gerisi geliyor.
Tabii.
Aynı sizin gibi öyle. Siz oradan bir şey buldunuz mu onun üzerine gidiyoruz artık.
Yani mesela bazı tabii yani bazı dinleyici mesela hiç konuşulacak gibi olmuyor. Sohbet edecek gibi olmuyor.
Tabii tabii.
Mesela dans etmeye gelmiş oluyor bazı gecelerin insanları. Ama genel olarak Berlin'de gördüğüm komedi müthiş seviliyor. Yani çok açık izleyici şakaya. Şimdi izleyicinin açık olması gibi bir durum vardır.
İşte biraz önce bahsettim ya, insanlar alışık böyle sahneye çıkıyor adam şarkı söylüyor gidiyor. Ama sizde o yok. Olmadığı için sizi sevmeye başladılar.
Evet, bizimki biraz kabare gibi çünkü. Biraz yani o gece her gece gülünecek bir şey oluyor zaten.
Ya şey. Oluyor oluyor canım.
<laughs> O olunca da ben onu fırsatı çeviriyorum.
Şeyde var mesela sanatçı sana size eşlik eden arkadaşlar takım olayları da var.
Tabii.
Aslında çünkü biz bir grubuz.
Ama bunlar renk katıyor ama.
Yani oraya her hafta başka bir davulcu gelse tabii ki benim bir korkum olur. Ya ben şimdi bir şaka yaparım. Adam beni yanlış anlar mı? Mesela böyle bir bende de doğal olarak bir otokontrol başlar. Ama şimdi biliyorum ki beni çok iyi tanıyorlar. Biliyorlar ki hiçbir kötü niyetim yok. Ben diyorum ki bizim grubumuzun en sosyal insanı. Merhaba demek ister misin? Şimdi ben biliyorum ki o sosyal değil.
Adam stüdyo yani.
<laughs> Hani yani hayır diyor zaten.
Sonraki konuşmaya çalışıyor.
Mesela o zaten yeterli. Benim aslında şaka yapmama bile gerek kalmıyor.
Evet, oradan gidiyor.
O anın şakası kendini kurtarıp götürüyor yani.
<laughs> Yani aslında sahnedeki olan insanların ortak özelliklerinin böyle olması lazım yani. Birbirine takışması.
Ya birazcık rahatlaması için insanların.
Ama o da şeyden kaynaklanıyor. Gelecek izleyici eğer o şakayı kaldıracak türdense yapabiliyorsun. Biraz önce dediğiniz gibi.
Tabii.
Bazıları var hiç Allah'ım.
Ama ben gelip giderken işte diyordum ya ben geldim konser verdim gittim falan.
Biraz alıştınız yani.
Az çok insanlar benden ne bekleyeceklerini biliyor oldular bu süre içerisinde.
Peki şeyi soralım. Tekrar Berlin'e gelelim.
Tabii.
Yaptığınız yer Joker'de yapılıyor.
Evet.
Bizim 4 Nisan'da Hande arkadaşımızın orada bir konseri var.
Hande Türkiye'den gelen Hande mi?
Yok buradan.
Buradan.
Korolardaydı. Şimdi kendisi solo konseri veriyor, ilk konseri.
Tabii. Ay süper, ay süper.
Davetlimsiniz, beklerim. 4 Nisan.
Seve seve, seve seve buradayız.
<laughs> Şimdi biraz daha büyük bir mekan gibi şey düşünüyor musunuz? Çünkü Joker'in iyi olmasına rağmen park sorunları falan var orada. İnsanlar bazen gelemiyor oraya. Park etmek yerleri bulamıyor.
Bunu yeni öğreniyorum. Dın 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 dın.
Tabii tabii Joker'de yani sahne falan güzel, ona bir şey demiyorum. Ama çoğu park sorunu var. O açıdan ya da sizi böyle daha büyük bir kalabalık bir ortamda görmek ya da siz söylemek ister misiniz yani?
Ya ya ben tabii ki isterim. Benim zaten Almanya'da en severek verdiğim konserler hep en büyükleri oldu. Ne kadar büyürse inanılmaz bir şekilde enerjisi büyüyor konserlerin çünkü. Yani şu ana kadar verdiğim Berlin'deki en büyük konser Karnaval'de Kültüren'deki inanılmaz kalabalıktı.
Hmm.
Yani böyle caddede ve böyle sonunu göremiyordum mesela kalabalığın.
Caddede. <laughs>
Benim için de tabii ki duygusu müthiş bunun yani.
Yılda bir kere oluyor da.
Tabii ki takdir edersiniz ki bir de kendi insan uluslararası bir platformda görmüş oluyorsun. Yani 50 milletten insan ve insan kendini o kadar çok çeşitliliğin evet.
Dans edeni mi ararsın, içeni mi ararsın, herkes.
Ya o kadar çeşitliliğin karşısında da kendini görmüş oluyorsun. İşte kendi gerçekleme dediğim şey. O işte konfor alanından çıkıp yeni bir alana bakma durumu yani. O yüzden ben şimdi şöyle düşünüyorum. Biz burada daha yeniyiz. İnsanların büyük bir kısmı duydu ve bir şekilde kulaktan kulağa gidiyor bizim işimiz.
İşte benim tesadüf gelmem sizin burada belki şeydi ama daha çabuk duyulmanıza neden oldu. Çünkü Instagram ve Facebook'ta benim çok tıklamam var yani.
Ay vallahi ne güzel. Ya ben şanslıyım diyorum. Kimse bana inanmıyor.
Ki bile biraz önce bahsettiğim gibi insanlar sordukça mesela burada kulak vezisi devam eden Nedim abimiz var. Nedim Ünal. Eski Berlin'de ilk rock grubunun gitaristiydi.
Oh, çok havalı, çok havalı.
Bana çok tabii yani Nedim abi de çok kaliteli bir insan ve çok iyi bir gitarist.
Çok havalı.
O bana sordu yazdı özelde. Tevfik'cim bu bayan kim?
Eyvah, <laughs> eyvah.
<laughs> Şimdi Nedim abiye diyorum abi işte <laughs> Ödül Hanım burada.
Merhabalar Nedim Bey. <laughs> Merhabalar Nedim Bey diyeyim.
Peki şimdi Berlin'in şey yapan da Türk piyasasında seyirci potansiyeli dışında sizin türde zaten yok hemen hemen doğru dürüst kaldı mı bilmiyorum da bu müziği nasıl buluyorsunuz? Gençler artık müzik kabuk değiştirdi.
Ben birazcık güzel <laughs> bulmuyorum. Yani ne olur yanlış anlamayın. Aslında biz bir önceki jenerasyonda kalıyoruz.
Yo, ben de aynı şekilde düşüncedeyim.
Tabii çocuklar daha farklı düşünüyorlar ama ben şöyle düşünüyorum. Sanki bir robot şarkı söylüyor ve hani geri kalan sesi olan doğru dürüst bir şey kalmadı. Yani ve dünya piyasası da böyle. Sadece Türkiye'ye de aslında özgü değil. Genel olarak bir TikTok müzisyenliği, yani bu 15 saniyelik müzisyenliğe doğru gidiyor hayat. Fakat insanların çok beklemedikleri bir şey, bu aslında geçmişe bir istek yaratıyor. Yani Türkiye'nin bütün en iyi şarkıları 90'larda yapılmış olamaz.
Yapın diyor.
Ama 90'lardan sonra bir PR sıkıntısı başladığı için üretim azaldı.
Üretim azaldı.
Şimdi mesela ben 13-14 tane çıkmış şarkım var. 13-14 tane hazır ve çıkartmaya hazır şarkım var. Ama şöyle düşünüyorum.
Cesaret edemiyorsun.
Şöyle düşünüyorum. Çıkartsam ne olacak? Çünkü zaten adamlar bunu bize söylüyorlar. Mesela biz Spotify'ın adaletli bir platform olduğunu düşünüyoruz ama değil. Ne kadar para verirsen diyorlar ya işte ben bilmem kim listesine kapak oldum. O kapaklar falan her şey parayla aslında.
Bir ara Kral vardı.
Bunu söylemiyorlar.
Kral TV vardı.
Onun gibi düşünün.
20 bin euro verdi mi seni 3 hafta sonra liste başı yapıyordu ya.
Yani onun gibi düşünün.
<laughs>
Artık tamamen oraya döndü iş. Bu sefer tabii ki müzik yapan insan, bu benim bana özgü bir şey değil. Şebnem Ferah da şarkı çıkarmıyor artık mesela.
Evet, geçmişte yok ya.
Yani hani birçok insan aslında artık şey oldu yani hani zaten iyi ve kötüyü ayıramıyorlarsa ben neden iyi için çaba harcayayım?
Tek oldu.
Çünkü bu sefer karşıdaki almıyor.
Karşıdaki almıyor.
Elinizde yaptığınız böyle bir sürü çiçekler gibi kendi çiçek bahçenizi yaratıyorsunuz ama kimsenin haberi yok gibi oluyor. Yani arka taraf böyle muhteşem bir bahçe ama herkes orada plastik çiçekleri kokluyor oluyor mesela.
Evet. Naylondan çiçekler.
Naylondan çiçeklerden koku bekliyor oluyorlar.
Öyle bir şiir vardı.
Oysa 15 saniye o naylon çiçeğin kokusu. Yani biz o yüzden döne döne Sezen Aksu dinlemeye, Barış Manço dinlemeye maalesef bu işte PR'lar, Tanıdığımın tanıdıklarının tanıdıkları.
Şey oluyor, bir tabiri caizse Türkçe bir deyim vardı ya, sabun köpüğü gibi.
Tabii ki yani
O bitiyor, 3 hafta öncekini tanımıyorsun artık, bilmiyorsun yani.
tabii ki.
Ama
Ben mesela seslerinden ayıramıyorum artık.
ben de bilmiyorum zaten, yakından takip de etmiyorum da.
Ben ayıramıyorum mesela, bu kim deseniz bana, açsanız mesela 10 tanesinden bir tanesi çok özel bir ses rengine sahipse ancak.
Sahipse.
Aa diyorum, bu galiba şu herhalde diyorum mesela. Yani rapçilerden mesela bir Ezhel vardı, bunu Ezhel'e de söyledim. Yani bir Ezhel vardı, onu tanıyorduk yazdığıyla, yaptığı şeyle ama sonra bir sürü başka yani Ceza falan, onlar zaten şeye çekildiler yani birazcık artık kendi kariyerlerini çekildi yani Ceza da.
Ceza vardı mesela, Ceza. Unutulmaz yani. Onlar da yapmıyor artık yani.
Yani çünkü şey oldu artık insanlar, yani her yer Ceza oldu. Her yer Ödül oldu bir anda. Yani Instagram'ın da bunda biraz payının olduğunu düşünüyorum. İşte herkes kendi 15 saniyesinin starı olma durumunda. Çünkü mesela şarkıcı dinlemeye geliyor. Ben burada mesela çok uzun göz temasları yaşıyorum izleyicilerimizle. İnanılmaz yani. Çünkü kimse telefonuyla oynamıyor. Ama mesela Türkiye'de en son çıktığımız sahnelerde şöyle bir şey var. Yani burada bir telefon var ve buradan izliyor. Yani izleyici artık hani ya buradasın sen ama o buradan izliyor. Ekrandan izleme alışkanlığı oturmaya başladı. O yüzden ben burada çok mutluyum.
Tamam.
Organik köklerimize dönmüş gibi oldum. 10 yıl <laughs> öncedeki duygulara.
Sizi de aramızda görmekten Berlin olarak ben de memnunum.
Ay çok teşekkür ederim.
Çünkü hakikaten kaliteli sahnede böyle herkes şok oluyor, bir şeyler oluyor.
<laughs> Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
<laughs>
Sahnede bir şey oluyor ama ne oluyor diye.
Çok sağ ol. Peki son kez artık ufak kafelerde çıkıyorsunuz. Herhalde ayın 15'ine var. Melodi Moda var bir de.
Moda bar var. Moda bar var tabii.
Türkiye'de moda şey barlarda çok var ama bizim burada o kadar yok yani.
Yok, burada bir tanecik.
Çok küçük, orası da küçük gibi.
Zaten orada evet o yani o ama orada da şöyle bir durum var. Orası çok bohem. Onlar farklı mesela. Oradaki dinleyicilerimiz farklı. Onlar bohemler. Şafak da öyle zaten. Bohem bir çocuk. Yani orası farklı bir izleyiciye sahip açıkçası. Joker bambaşka bir izleyiciye sahip.
Joker'da şey orta yaş yüksü.
Tabii Hamburg'a gidiyoruz mesela. Hamburg'dakiler bambaşka insanlar. Şapo'da çıkıyoruz, oradakiler bambaşka insanlar. Orada da ben şey görmüş oluyorum. Aslında ne kadar ortak nokta var. Herkes çok mutlu programda. Farklı çevreleri geliyor yani Berlin'in, öyle söyleyeyim.
Tabii tabii, bir kısım var biraz önce bak şaka maka deme, reklam oluyor.
O oraya gitmiyor, o oraya gitmiyor.
Zaten bize reklam, bu mekanın adını söylemeyin, bize reklam vermiyorlar.
Ne demeyeyim? Ay, şey yaptım, ürün yerleştirme.
<laughs> Kestik. <laughs>
Kendimi yerleştirdim, ürün yerleştirme.
Ama bundan sonraki çalışmalarda da başarılar dileriz.
Ay çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Arkadaşlara geçen hafta ilk konserinize gelmiştim. Kanuncu farklıydı. Türkiye'den miydi o arkadaş?
Evet, Türkiye'den o.
O Türkiye'den.
Ya çok güzel. Öbür kanuncu bizim eski dostlar koromuzun konserinde kanun çalmıştı Kaan.
Evet, o ya şöyle bir şey işte, Türkiye'deki arkadaşımız aslında böyle taşınma durumu var.
Evet.
Ama bilmiyorum, biliyor musunuz, randevular işte ve bütün süreçler çok uzun olduğu için ya Ömer sağ olsun hani bizi bu süreçte yanımızda oluyor.
Ha.
Ama o asıl kanuncumuz oydu. 10 yıldan fazladır çalıştığımız.
Evet çünkü öbür konserle bu konser arasındaki farklılık ortaya çıktı. Çünkü o biraz daha ağırlıklı olarak
Ay olay.
ön plandaydı o Kaan'ın.
<laughs> E tabii ama çünkü şöyle düşünün mesela Ali bizimle 10 yıldır, 10 belki 11 yıldır çalışıyor. Yani bütün o şarkılar yapılırken oradaydı.
O gitarcı çocuk da ilk konserdeki öbürü Tunç'u demiyor.
Değişti. Tunç geldi.
Tunç ama canavar.
Tunç bütün olayı değiştirdi. Tunç saçımıza rüzgar getirdi.
<laughs> Tunç'la da ben 2 hafta önce röportaj yapmıştım burada.
Tunç inanılmaz ya.
Çok tatlı ya.
Yani Tunç gerçekten beni...
Tunç'un var ya sünnetini bilirim. <laughs>
Yani bir şey söyleyeceğim. Ben iyi ki bilmiyorum. <laughs> Yani biri hayatımıza neşe getirdi, heyecan getirdi Tunç bize.
Çok kalite ya.
Yani Tunç gitar çalmaya başladı.
Bir insan eline gitar bu kadar mı yakışır?
Ben dedim ki ne oluyor? Ben dedim çok heyecanlandım. Ya çocuk bir kere dinliyor, ikinciyi çalışmıyor. Ya bir de çalışıp geliyor zaten en koptuğum şey. Çalışıp geliyor, bir bakıyor, iki bakıyor. Aa bakıyorum ki üçüncü de sanki o bestelemiş gibi.
Evet.
Diyorum ki senin ruhun çok yaşlı, sen yaşlı gitaristler gibi gitar çalıyorsun diyorum. Şimdiki çocuklar hep yorgun bezgin ya, çalışamıyorlar.
O anda yoksa Cahit Berkay mı düşündün yani yaşlı olarak?
Ya bir şey söyleyeyim, gerçekten onların yaşlarında gibi çaldığı şarkılar var ya.
<laughs>
Diyorsun ki ya bu çocuk bu 6 yaşında haliyle bu deneyimi nereden edinmiş diyorsun.
Evet. Valla çok güzel sohbete doyum olmadı.
Çok keyifli, çok keyifli. Yani ben herkesle çok mutluyum grubumdaki. Ben hep şey diyorum, Allah insanı iyilerle karşılaştırsın diye dua var ya. <laughs> Annem, anneannem, babam falan bana hep onlardan çok dua ederlerdi.
Siz Ankara'nın neresindesiniz?
Ben Ankara Emek. Emek Beştepe.
Ben orada ben Altındağlıyım ama Ulus Bahçeli Emek dolmuşçuluk yaptım.
İşte o Bahçeli Evler'de Cumhuriyet Lisesi mezunuyum ben.
Ben orada çok dolmuşçuluk yaptım.
Ya ben daha çok...
77 senesinde onu özel sonra konuşuruz.
Yaşım çok fazla. Şimdi bütün hayatı anlatmadım ki.
Belki size arabada taşımışımdır çocukken.
Şimdi kırışıklar görünmezse beni genç zannedenler olabilir, zannetsinler diye ben oraları atladım.
<laughs>
Yani Ankara'da doğdum, büyüdüm, hop hop hop. Kaç yıl olduğunu söylemedim bilerek.
Neyse. Tamam sonra yayından sonra.
Onun için ayrı altı röportaj gerekir.
<laughs>
<laughs>
Evet yayınımızın sonuna geldik. O bakarak kameraya bir şeyler söyleyeyim Berlin'deki insanlara, müzikseverlere.
Merhaba, ben geldim. Baharı getirdim. Türkiye'den enerji getirdim. Çok memnun oldum. Herkesle burada tanıştığıma çok mutluyum burada olduğum için. Umarım Yolumuzun karşılaşmadığı birileriyle de karşılaşırız. Görüşmek üzere.
Tamam, teşekkür ederim. Ben aklıma bir şey geldi. Ödül ismi orijinal mi?
Orijinal.
Neden öldü demişler? 5 erkekten sonra...
Annemle babamın yok çocukları hiç olmamış.
Ha.
Ablam olmuş, onun adını Ömür koymuşlar. Hani bir ömre bedel falan. Yine işte olmaz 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 demiş doktorlar. Ben olunca da bu da Allah'tan ödül demişler.
<laughs>
Ama ödül mü ceza mı?
Bilmiyoruz artık. Onlar bilir.
Orada emin değiliz, oradan daha yaşıyoruz.
Evet, evet. Güzel bir sohbet sonrası arada birin sonuna geldik. Son şarkı sadece bölümde de <clears throat> Ödül Hanım'ın bir şarkısıyla veda edeceğiz. Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın. Bu arada Berat Bulut, bizim Sinan Bulut'un bürosunda çekiyoruz. Maşallah stüdyo gibi yeri var. Bunlardan kiraya da veriyor. Mikrofonlar, boxlar falan yani.
Her şey hazırlanılmış.
Vallahi her şey hazırlanmış, kolalar falan, onu göstermedik Ramazan vakti diye.
İkramlar bir şeyler. Tabii.
Berat Vedik'e çok teşekkür ediyoruz Sinan Bulut'a. Onun işlerinde başarılar diliyoruz. Size de aynı şekilde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Umarım daha biz çok karşılaşacağız.
Evet, çok teşekkür ederim benim bu arada aldığınız için yayınınızı.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.
Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki. Seni unutturmaz ki. Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki. Seni unutturmaz ki. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece bu aşkın eline düşmüşüm. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece bu. Söyle sevgilim hadi söyle, hiç mi mutlu olmadık? Martıları sayarken hiç mi hayal kurmadık? Denizlere bakarken söyle Sevgilim hadi söyle, hiç mi mutlu olmadı? Martıları sararken hiç mi hayal kurmadı? Denizlere bakarken. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece bu aşkın diline düşmüşüm. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. Bu yüzden. Ay bir darbuka solo bir şey yok mu? Bu yüzden, bu yüzden, bu yüzden, bu yüzden, bu yüzden, bu yüzden. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece bu aşkın diline düşmüşüm. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. Bu yüzden her gece bu.
Bizim Alem Magazin dergimizi Facebook Bizim Alem Magazin sayfasından takip edebilirsiniz.
Bizim Alem Magazin dergimize reklam verin, sizi aleme reklam edelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi takip edin.